Ben aşkı bir üveyikten satın aldım, yaşım on altı. O zamanlar bakır rengindeydi dağlar. Daha şıvan düşmemişti böğrüme, daha deli deli esmemişti ruzigar. Kalbim acıya düşmemişti. Sanırdım bütün ırmaklardan koşacaktım. Halayda delikanlı başı olacaktım. Bıyıklarım yeni terlemişti. Gurbeti İsmail dayımın gönderdiği kuru üzüm ve fıstıkla bir de İstanbul fotoğraflarından görmüştüm. Hey deli yanım, türkülerim, ince gül dalım, gönül közüm, verdiğim sözüm, ne zaman duman olsa Munzur'un doruklarında kalırdı gözüm. Arada bir durup Fırat'a bakışım ve yanımdan ayırmadığım, bir üveyikten satın aldığım aşkım. Yani ahretlik gülüyordum. İstanbul'u fotoğraftan, vurgunu üveyikten biliyordum. Bir zemheri akşamında oturtup ocağın karşısına babam, oğul yürü dedi. Yürüdüm. Topak oldu babam, acıdan yumdu gözleri. Yalnız bir ah etti anam, sessizce ırmağa düştü sözleri. Yürüdüm, terleyen bıyıklarım, şahin bakışım ve yıldızlı gecelerimden birinde canım, üveyikten satın aldığım halis aşkım geride kaldı.
Ormanlar gördüm, ağaçlar gördüm, dallarında adamlar asılıydı. İpince fidanlar, ipil ipil kan sızardı dudaklarından. Baykuşlar gecenin koyu katmer al basması karanlığına karşı nasıl da gülüyorlar, nasıl da gülüyorlardı. Hani benim yıldızım, hani şehla bakışım, hani sazım ve halis aşkım. Dağlardan geliyorum ben, Fırat'ın doğduğu yerden, gönle aktığı yerden, serin göze başından, soğuk bulgur aşından, dağlardan geliyorum ben, aşkın doğduğu yerden hey. Yusuf'un kuyusundan, Eyyub'un sabrından geliyorum. Etmeyin, elemeyin, ben İstanbul'u fotoğraftan, vurgunu üveyikten belliyorum. Hani benim yıldızım, hani şehla bakışım, hani sazım ve bir üveyikten satın aldığım halis aşkım. Hey anam, ne aynam, ne tarağım, ne sedef çakım, ne tesbihim, ne mintanım. Bir han odasında akşam alacası deyip geçerken böğrüme, yavaşça önüme düştü alın yazım. Kim tutar kaldırır başımı yerden? Kim dinler türkülerimi, bozlağımı, sazımı? Bir duan olaydı ah yanı başımda, iki çift lafın, bir tas ayranın, bir dağ soluğun, entarine yapışmış kalmış bir yayla çimenin, bir tesbih böceğin, bir avuç toprağın, bir küçük taşın, bir tel saçın al yazmanın altından. Hey anam, akşam indi, kırıldı sazım. İstanbul'da, Haramiler sokağında, bir han odasında yavaşça önüme düştü alın yazım. Hani benim yıldızım, hani şehla bakışım, hani dağlara verdiğim aşkım.
Akşam dediğim ana, İstanbul'da ay karanlık pustur. Bir de hikayesi var kanadı kırık bir martıdan dinlediğim. Çok önceden zebaniler yakıp geçerken şehri, üç damla baldıran zehri, üç damla hıyanet dökmüşler mavi denize. Üç martıyı boğmuşlar, her şeyi gördüler diye. Akşam dediğim dam aralıklarından, han bacalarından kaçıp giden güneşin varması değil mi ta dağlara, dağlarıma? Değil mi anne? Yani akşam dediğim islihan odasında bir ben, bir viran şehirli Yakup, bir de Çaykaralı Musa, üç bardak çay hatrına, üç gurbet türküsü değil mi uçurduğumuz? Üç damla baldıran zehri değil mi ana, akşam dediğim? Buradan, bu halis aşkımı bir han kirasına sattığım İstanbul'dan ve aranan bütün overlokçular, sıra ütücüler adına budur havadisim. Hatırladığım ne bulgur tadı, ne bir çiçek, ne de bir isim. Ben gündüzleri Müslüm Gürses dinlemeye, geceleri han odasında alın yazımı görmeye hüküm giymişim. Yine de ana, ana yine de öperim gözlerinden, dağlarımın, çimenimin ve kanayan gençliğimin. Öperim hepsinin tekmil gözlerinden, bıyıkları yeni terleyen gençliğimin adına. Ana, can ana, yaran ana, oy ana! Hani benim yıldızım, hani şehla bakışım, hani sazım ve bir üveyikten satın aldığım halis aşkım.
Ben aşkı bir üveyikten satın almıştım. Yaşım on altı. O zamanlar bakır rengindeydi dağlar. Daha şıvan düşmemişti böğrüme. Daha deli deli esmemişti ruzigar. Kalbim acıya düşmemişti. Sanırdım bütün ırmaklardan koşacaktım. Halayda delikanlı başı olacaktım. Bıyıklarım yeni terlemişti.